Taşra Teşkilatı ile devam ediyoruz. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde İstanbul yani başkent, başkent dışındaki tüm topraklara taşra deniliyor. Günümüzde de arkadaşlar başkentimiz Ankara'dır. Ankara'nın dışında kalan Kırıkkale, Çorum, Yozgat, Gümüşhane, Ağrı, Yozgat bu gibi iller taşradır. Osmanlı Devleti'nde de İstanbul dışındaki tüm topraklara taşra ismi verilirdi. Osmanlı Devleti'nde taşra yönetim birimleri küçükten büyüğe köy, kaza, sancak ve eyalet diye ayrılırdı. Köy. Köyle başlayalım. Köy arkadaşlar en küçük yönetim birimidir. Köyün yöneticisi günümüzde kim var? Köy muhtarı. O dönemde ise arkadaşlar köy kethüdası. Kethüda bir nevi kahya gibi düşünebilirsiniz. Köy yöneticisine, köy muhtarına o dönemde kethüda denilirdi. Güvenlik işlerine yiğitbaşı bakar. Adalet işlerinden ise arkadaşlar kadı naibi sorumludur. Köy arkadaşlar özetle en küçük yönetim birimidir. Örneğin bizim köy hangisiydi? Kırıkkale'nin Beyobası köyü gibi. Evet arkadaşlar, ikinci yönetim birimimiz ise kazadır. Bugünkü kasabaya benzer. Yöneticisi ve adalet işlerine kadı bakıyor. Bir nevi kaymakam gibi düşünebilirsiniz. Güvenlik sorumlusu ise arkadaşlarım subaşıdır. Kadının görevi nedir? Tabii ki yemek yapmak değildir arkadaşlar. Kadının görevi İstanbul'dan, başkentten gönderilen emir ve fermanları halka duyurmak, halkın şikayetlerini de merkeze bildirmektir. Kadı demek hakim demekti. Neye bakıyor arkadaşlar? Her türlü davalara bakardı. Yani yargıçlık yapardı. Konuları karara bağlardı. Yine arkadaşlar kadılar şirket kurulması gibi, evlilik nikah sözleşmesi gibi, vakıf kurulması gibi sözleşmelerde düzenlerdi. Yine olağanüstü dönemlerde toplanan avarız vergisini de kadı toplardı.
Evet arkadaşlarım, gelelim bir diğer yönetim birimimiz olan sancak. İdari birimimiz sancak. Kazanın üstündeki yönetim birimidir. Köy, kaza, sancak. Yöneticisi arkadaşlarım sancağın sancak beyidir. Sancakta güvenlik işlerini subaşı, adalet işlerini kadı bakardı. Yöneticisi olmuş olduğu sancaktaki, örneğin Manisa gibi, Amasya gibi, Trabzon gibi sancaktaki tımarlı sipahilerin, zeamet sahiplerinin komutanıdır. Kendisine bağlı askerlerle savaş zamanında sefere katılırdı. Asli görevi budur. İdari görevi ise halkın huzurunu, rahatını sağlamaktır. Gelelim arkadaşlarım eyalete. Eyalet Osmanlı Devleti'nin en büyük yönetim birimidir. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin temel yönetim birimi eyalettir. Yöneticisi Beylerbeyi'dir. Güvenlik işlerine eyaletlerde subaşı bakar, adalet işlerinden kadı sorumludur. İlk eyaleti kim kurdu? Tabii ki ben, Murat Gök Hazretleri kurdu. Nerede kurdu? Bana ne deniliyordu birinci Murat'a? Balkan Fatihi deniliyordu. Balkanlarda birçok bölge fethedilince arkadaşlar merkezi manastır olan Rumeli Beylerbeyliğini kurdum. Daha sonra ise arkadaşlarım Yıldırım Bayezid döneminde, oğlum Yıldırım Bayezid döneminde Anadolu'da birçok yer fethedilince Kütahya merkezli Anadolu Beylerbeyliği kurulmuştur. Kütahya bildiğiniz gibi Osmanlı'ya nasıl geçmişti? Çeyiz yoluyla geçmişti. Kütahya'yı da Anadolu Beylerbeyliği'nin Yıldırım Bayezid merkezi yapmıştır. Sınırlar genişledikçe doğal olaraktan eyalet sayısı da artmıştır ve yöneticisi olan Beylerbeyi'nin sayısı da artmıştır. Eyaletler bir nevi küçük bir Osmanlı devleti gibi çalışırdı. Beylerbeyi de İstanbul'daki padişah gibiydi.
Benzetme. Bu bakımdan eyaletleri daima denetlemek ve Beylerbeyi'nin her faaliyetini incelemek devlet için önemliydi. Merkezi otoritenin zaafa uğratılması engellenmiş olurdu. Eyalet sayısının artması, sayının artması arkadaşlar, eyalet sayısı toprak arttıkça hem gelirlerini hem de giderlerini doğal olaraktan artırmıştır. Osmanlı Devleti'nde eyaletlerde üç tane farklı yönetim vardı. Birincisi salyanesiz eyalet, ikincisi salyaneli eyalet, üçüncüsü ise arkadaşlar özel yönetimi olan eyaletler. Arkadaşlar nedir salyane? Salyaneyi bir nevi maaş diye aklınızda kalsın. Arkadaşlar salyanesiz, salyanesiz ne demek? Maaşsız demek. Yani yıllıksız, maaşsız, tamam mı? Salyanesiz, maaşsız eyalet demek. Peki maaş almıyorsa bunlarda ne uygulanıyor arkadaşlar? Dirlik sistemi uygulanıyor. Yani tımar sistemi uygulanan eyaletlerdir. Bunlar arkadaşlar İstanbul'a yakın olan eyaletlerdir. Topraklarda tımar sisteminde bildiğiniz gibi arkadaşlar dirlik sisteminde has, zeamet ve tımar diye ayrılırdı. Yani arkadaşlar bu topraklar maaş karşılığı verilirdi. Hangi eyaletlerdir? Merkeze yakın olan eyaletler olduğunu söyledik. Rumeli, Budin, Bosna, Anadolu, Karaman, Sivas, Musul, Bağdat, Erzurum, Kefe, Diyarbakır, Van, Erzurum gibi merkeze yakın olan eyaletlerdir. İkinci grupta ise arkadaşlar salyaneli eyalet, yani yıllıklı eyalet. Salyane ne demiştik? Maaş diye düşünün demiştim. Salyaneli yani maaşlı eyalet diye düşünebilirsiniz. Bunlar İstanbul'dan uzak olan tımar sisteminin uygulanmadığı eyaletlerdir. Bunlarda iltizam sistemi uygulanır. Vergiler peşin olaraktan alınan eyaletlerdir. Merkezden uzak olan, özellikle Arapların yaşamış olduğu Mısır, Habeşistan, Yemen, Tunus, Cezayir, Trablusgarp gibi. Arkadaşlar burada bir ek bilgi vermek istiyorum. Garp ocakları denilen üç tane eyaletimiz var. Garp ocakları diye kime diyoruz? bir. Trablusgarp. iki. Tunus. Üçüncü olaraktan ise arkadaşlar Cezayir. Ne diye geçiyormuş Osmanlı Devleti'nde bunlar? Garp yani Batı ocakları diye de geçer. Evet. Özetle arkadaşlar salyaneli eyaletler vergiler açık artırmayla yani iltizam yoluyla toplanır dedik. Merkezden uzak eyaletlerde uygulanır dedik. Üçüncü olaraktan ise özel yönetimli eyaletlerle devam edelim. Bu özel yönetimli eyaletler iç işlerinde serbest, dış işlerinde ise arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne bağlı olan eyaletlerdir. Genelde yöneticilerini kendisi seçerler. Seçmiş oldukları bu yöneticilerde padişah atardı. Arkadaşlar Hicaz kutsal toprak olduğu için Hicaz'dan vergi alınmazdı. Hicaz'dan vergi alınmazdı. Asker alınmazdı. Bununla birlikte arkadaşlar Kırım'dan ise, bakın Kırım'da farklı, Kırım'dan ise asker alınırdı ama vergi ödemezdi. Evet, Hicaz kutsal olduğu için vergi ve asker alınmamış. Kırım ise özellikle akrabalık bağlarımızın yoğun olduğu bir bölgedir arkadaşlar. Vergi ödemez, asker öderdi. Yine arkadaşlar Kırım yöneticilerine bildiğiniz gibi han deniliyor. Eflak Boğdan yöneticilerine ise arkadaşlarım Voyvoda denilirdi. Voyvoda denilirdi. Ee, Hicaz'ın yöneticisine ise arkadaşlarım Şerif denilirdi. İşte hani diyoruz ya Mekke Emiri Şerif Hüseyin, onun gibi. Arkadaşlar eyaletler özetle salyanesiz eyalet, salyaneli eyalet ve özel yönetimli eyaletler şeklinde üç başlık halinde anlattık. Şimdi de diğer görevlilerle devam etmek istiyorum. Taşra Teşkilatı'nda Beylerbeyi, Sancakbeyi, Kadılar dışındaki görevlilerden bazıları şunlardı. Muhtesip.
Muhtesip arkadaşlar İstanbul'da olduğu gibi diğer yönetim birimlerinde de muhtesip vardı. Muhtesip oldukça önemli, sınavlarda da çokça gelen bir bilgidir arkadaşlar. Muhtesip ne iş yapar? Çarşı, pazar düzenini, esnaf gruplarını denetleyen, online nitelikli üretim yapmalarını sağlamakla görevliydi. Aynı zamanda muhtesip fiyat belirlemesi demek olan arkadaşlar fiyata narh deniliyor. Narh kesmek ve esnafın bu narha, fiyata riayet etmesini sağlamakla görevlidir. Muhtesip bir nevi zabıtaya benzemektedir. Kapan emini. Kapan emini bir kasaba, belde veya şehirde şehrin beslenmesi için gerekli olan hububatı, meyveyi, sebzeyi, balık gibi ürünleri o beldenin kapan denilen günümüzdeki hal. Hal deyince aklımıza arkadaşlar kapan geliyor. Tartı merkezinde toplanır. Buradan da perakendecilere gönderilirdi. Halka ulaşmasını sağlardı. Kapan emini de kapana giren bütün ürünlerin vergilendirilmesinden ve bunların adaletli dağıtımından sorumludur. Özetle arkadaşlar kapan ne demekmiş? Bölgedeki üretilen malın toplanmış olduğu günümüzdeki meyve sebze gibi hallerin hal dediğimiz yere kapan denilirdi. Bunun vergilendirmesini yapana da kapan emini denilmiştir. Gelelim Beytülmal eminine. Kamuya ait çıkarları korumakla yükümlü görevlidir. Kamunun hakkının korunmasını sağlar. Gelelim gümrük ve bac emini. Arkadaşlar kasaba ve şehirlerde sanat veya ticaretle sanat ve ticaretle geçimini sağlayan kişilerin vergisini toplayan görevlidir. Evet, sanat ve ticaretle uğraşanların vergisini toplayan görevliye gümrük veyahut da bac emini denilirdi. Şimdi de arkadaşlar örnek bir soru ile devam etmek istiyorum. Arkadaşlar iki bin beş yılı Ö S S sınavında demiş ki Osmanlı İmparatorluğu'nda Durumlarından hangileri devletin hem gelirlerinin hem de giderlerinin artmasına neden olmuştur diyor. Şimdi arkadaşlar sınır genişlerse gelirimiz artar mı? Doğal olaraktan. Giderimiz artar mı? Tabii ki artar. Çünkü oralara sen toplamış olduğun o vergilerle e, yoldu, köprüydü birçok faaliyet yapmak zorundasın. Oradan vergi aldığın için gelirin de artacaktır. Arkadaşlar kapı kuluna, kapı kulu askerlerine maaş vermek hem gelirimizi hem giderimizi artırır mı? Hayır. Padişah değişikliğinin olması. Padişah değişikliğinde cülüs bahşişi ödenir, gider artar. Fakat gelirimiz artar mı? Artmaz. O yüzden cevabımıza yalnız bir diyoruz. Bir diğer örnek sorumuzda demiş ki Osmanlı Devleti'nde Beylerbeyi unvanıyla eyaletin başında bulunan yöneticiler bulundukları bölgede padişah adına hareket etme yetkisine sahip olmuştur. Buna karşılık Beylerbeyi görevinde bulunan yöneti, yöneticilerin sürekli olarak denetim altında bulundurulmaları aşağıdakilerden hangisine verilen önemi göstermektedir? Arkadaşlar sorumuzda diyor ki Beylerbeyi padişah adına yetkileri kullanırdı. Fakat Beylerbeyi diyor sürekli olaraktan denetim altındaymış. Ha, padişah adına hareket ediyor fakat onlar da devamlı denetliyorlarmış. Bu, bu neyin önem verildiğinin göstergesidir diyor arkadaşlarım. Hazine geliri artırılması mı? Bir ilgisi yok. Merkezi otoritenin güçlü tutulması demişti. Evet arkadaşlar, sen bir nevi valileri, beylerbeyini devamlı e, denetim altında bulunduruyorsan demek ki merkezi otoriteyi güçlü tutmaya çalışıyorsundur. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuza burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize Allah zihin açıklığı versin.